Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Bunu seri yapmayacağız arkadaşlar ama arada 2-3 kere daha bunun dışında oynayacağız sizlerle arkadaşlar. Ben bu arada Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Bu akşam sizlerle PES 2013'te karşınızda olacağım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi serisinin ilk bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Space'e basıp başlıyoruz. Ben Chelsea'yim arkadaşlar. Bunda da bir 5-6 el oynayacağız arkadaşlar. Hadi. Hadi Didier Drogba. Didier Drogba. Drogba. Kendi kalesine attı. İşte bu. Koydu. Allah, buz yedik, buz. Blok koydu. Geçmedi. Blok. Ama arkadaşlar buzluyduk yani, yememiz mümkündü yani. Küt. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi. Hadi yeme. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. 5-1 yeniyoruz. Küt. Kendi kalesine. Didier Drogba. 7-1. Arkadaşlar PES 2013'te UEFA Şampiyonlar Ligi'nde hangi UEFA Şampiyonlar Ligi serisinde PES 2013'te hangi takım olacağımı bu videonun altına yazarsınız sevinirim. Eğer siz yorum yazmazsınız, yani bir takım yazmazsınız, ben Galatasaray olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlerle güzel seriler geçireceğiz eminim. Hop, kendi kalesine. Arkadaşlar istediğiniz bir oyun serisi varsa alta yazabilirsiniz. Yani videonun altına istediğiniz oyunun eğer linki varsa sizde linkini atarsınız, biz de indiririz. Ben de indiririm. Ondan sonra seriye başlarız.
Linki de yoksa arkadaşlar canınız sağ olsun, siz söyleyin. Ben de bulursam yüklerim. Arkadaşlar şu anda hangi seriler çekeceksin derseniz ben ne çekeceğim? Outlast, Call of Duty, Call of Duty Wolf Team 1-2 el atabiliriz. Ondan sonra PES 2013, PES 2016, GTA 4, Outlast söylemiştim gibi serilerle karşınızda olacağım. Euro Truck gibi serilerle karşınızda olacağım. Crysis. Güzel serilerle oynayacağız. Minecraft özellikle çok isteyen arkadaşlarımız olur büyük ihtimalle. Yani ben öyle düşünüyorum. 600 liramız var. 5 lira çevireyim. Bunu ben öylesine çekiyorum arkadaşlar. Kanalda ilk video bulunsun diye. Akşam da zaten PES 2013'te karşınızda olacağım. Uuu, 2-0 adam yeniyor. Vallahi 2-0 adam yeniyor. Yani. Uf be. Hadi. Hadi canım. Girmedi. Hadi be. Uf. Bana gelmesin. O bomba bana gelmeyecek. Ya dokun gir ya. Ya girmiyor be. Neyse ki bu gol attık. Hadi 9 saniyede bir gol hadi. Ve bir gol daha geldi. 9 saniyede bir gol. Hadi. Tam da vurdum. O top giriyordu normalde ya. Neyse berabere bitti, ikinciyiz. Didier Drogba. Hop 1-0. Hop 2-0. Çok güzel açtım. Adam azıcık öndeydi ama. Hop 3-0. Güzel gidiyoruz, güzel.
Uy, 4-0. Küt. Ben bu arada 12 yaşındayım arkadaşlar. Haberiniz olsun. O adam güzel attı, 4-1. Bu maçın dışında iki tane daha maç yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da bu videoyu kapatacağız. Bitireceğiz. Akşam da PES 2013'e tekrar söylüyorum, PES 2013'e karşınızda olacağım. Takiplerinizi, abonenizi ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen abone olur. Bize destek, bana destek verin. Ben de sizin istediğiniz serileri çekerim. 600 liramız var. Smile gol yapalım. Bu oynayacağımız maçın dışında bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra bu kafa topunun ilk videosunu bitireceğiz. İlk bölüm, birinci bölümü demeyeyim çünkü seri yapmayacağız. Ama yani 3 kere bunun dışında 2 kere daha oynarız yani. Kanalımda video bulunsun diye. 2 kere daha oynarız bunun dışında. Çalkala. Hadi be. 2-1 Manchester United'da kapışıyoruz. Küt. Top sekti. Çık oraya. Hayır, izin verme be. 2-2 oldu. Bu maç 7'de bitiyor herhalde. Aynen 2-2 şu anda. Hadi. Yapma. Çık çık çık. Gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. 3 oldu. Didier Drogba. Drogba aslan gibi oyuncu. 3-3. Artık yeter ya. Bitirelim diyecektim. Ve bu son maçımız arkadaşlar. Tam bir dakika sonra videomuz bitiyor. 1-0 yeniyoruz. Ay ay. Uf be. Yedik. Yapacak bir şey yok. Uy. 2-1. Hadi gel hadi. Hadi Trevor ya böyle lak diye gol atarım. Ana girmedi. Bu iş neyse o olmazsa.
Ya abi adam ittiriyor tabi, biz de arka arkaya gidiyoruz. Adam boşluğumuzun zamanını buldu. Küt diye attı yani. Bu işler böyle. Hadi bakalım. Gidiyor gidiyor gole gidiyor. Gidiyor gidiyor gole. Son 14 saniye. Küt. Hadi be. Az kala kendi kalemize atıyorduk. Donduk. Ve maç bitti. 3-2 yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi Yiğit Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler arkadaşlar.